Şimdi bana gönderilen resimdeki o plesanlı kumaştan bulabilirseniz tabii ki onlar da güzel oluyor. O, o kumaşlardan da yapabilirsiniz. Ben e, şimdi size bunu düz bir kumaştan, bir başörtüden göstereceğim. Şimdi başörtümüz şu şekilde kare bir, bir şekilde şöyle gösteriyorum. Bakın ben bunu şimdi katlayacağım ama nasıl katlayacağım? Bir köşesinden bakın şu çapraz köşesinden alacağım. Karşıdaki karşıdaki çapraz köşeye bu başörtümü şu şekilde tutacağım. Hemen kaymaması için biraz ipeksi tarzında, yani böyle kayan naylon tarzları da diyeyim, bir kumaş olduğu için kaymaması için hemen ucunu tutturuyorum. Bakın şimdi iki tane kulakçığım kaldı. Yani iki tane şu şekilde iki tane bakın kulakçık kaldı. Ben kameramı biraz daha şöyle uzaklaştırayım. Evet, gördüğünüz gibi iki kulakçığımız şu anda karşılıklı kaldı. Şimdi bu iki kulakçığı da hemen burayı da iğneliyorum. Yine kaymaması için. Şöyle ışık. Evet. Nur'un Dikiş Evi olarak geçen haftada Kon T V'ye çıkmıştım. Orada da yarasa kollu bir pratik kıyafet gösterdim. Kanalıma onu da attım, o videoyu da. Şimdi bakın. İki kulakçığımızı da ne yaptık? İğneledik. Şimdi bu iki kulakçığı şu şekilde karşılıklı koyuyorum üst üste. Üst üste kaymaması için ilk önce iğnelemiştim. Tekrar kaymaması için bakın benim kumaşım biraz kaygan olduğu için tersinden de yapmıyorum ki çok güzel böyle kumaşın e, rengini görün, onu da istedim. Çocuklarınıza bu şekilde dikebilirsiniz. Hemen ikisini de karşılıklı üst üste koydum. Şimdi çaprazımı şu şekilde ayarlıyorum. Bakın çaprazımı ayarladım. Şimdi şöyle daha uzaktan görebilmeniz için ben şu şekilde ayarlayayım. Ve bu kenarları da kumaşım yine kaygan olduğu için hemen ben çok iyi bir şekilde, bakın çok iyi bir şekilde ucu ucuna, çünkü çok önemli kaymaması için hemen bunu da bu şekilde iğneliyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın çok harika, çok güzel bir etek. Yeni geldi bana bu model. Çok da güzel görünüyor. Evet, şöyle tam tamına yerleştirmeye çalıştım. Şimdi ne yaptık? Tekrar çaprazladık ve iğneledik. Şimdi en üst kısma şöyle yanaştırıyorum. İlk önce orayı daha rahat görmeniz için hemen şöyle iğneler takılıyor. Bakın belinizi, çocuğunuzun beli. Benim yapacağım çocuğumun beli altmış. Ben her daim videolarımda bu ölçü üzerinde yürümeye çalıştım. Bu hiç fark etmiyor. Ölçüleriniz değişik olması hiç önemli değil. altmışı mezromu ikiye böldüm. Kumaşımı dörde katladığım için aynen Mezromumu da dörde katlıyorum. Bakın mezromu da dörde katlıyorum. İster yukarıdan bölün, ister mezronuzu bakın şöyle bu misalen de koyabilirsiniz. Hani buna şu ölçüyü de ayarlarlar. Genelde bakın şurayı da kaymasın diye tekrar tutturayım. Evet, orayı da tutturdum. Şimdi altmışımı şöyle iyice yerleştirdikten sonra şurayı da, bu çok kaygan bir kumaş olduğu için benim çok aşırı kayıyor. Siz bunu düz kumaştan yaptığınızda belki bu kadar kaymaz. Hemen altmışımı, bakın belimi şöyle hafif, belimiz nasıl bir ovalse, yani bir yuvarlak biçimdeyse hemen buraya sabunla aynı ovali, evet benim biraz şimdi sabunum bunda göstermeyebilir. Ben hemen iğneyle yapacağım keseceğim yeri. Hemen şöyle ovalimi şuradan tutturuyorum. Çünkü kumaşım biraz sabunu kaldırmayacağı için siz bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Evet. Çok yukarıdan aldım. Evet, şuradan alacağım. Hemen bunu da ayarladım. Şimdi ben belimi belirledim. Şimdi çocuğunuzun mutlaka boyunu alacaksınızdır. Boyunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Alt kısım çünkü kesilecek. Alttan bu parça kesilecek. Boyunuzu istediğiniz yerde işaretleyebilirsiniz. Buradan sonraki işlemi siz bakın ben kumaşıma göre yapacağım çünkü. Siz işaretlediniz. Diyelim ki sizin kumaşınız buradan. Kestiniz. Siz benim yapacağım işlemi, şimdi yapacağım işlemi kestikten sonra burada yapacaksınız. Yani boyunuzu aldınız. Boyunuz belki küçücük altı aylık bir çocuğa bile yaptınız. Diyelim ki buradan. Hemen buradan keseceksiniz. Ve yapacağım işlemi, biraz sonra yapacağım işlemi buradan yapacaksınız. Yani siz boyunu buna göre ayarlayacaksınız. Şimdi benim çocuğuma yapacağım kıyafet boyum. Tam başörtümü olduğu kadar boy. Şimdi geliyorum yanına. Evet. Şimdi burada şöyle bir çapraz, bakın. Çapraz, yani buradan gelecek olan yan dikilecek. Şu çapraz dikilmeyecek. Bu ön yuvarlak olacak. İster bunu yuvarlak kesin. Sonrasında göreceksiniz. İster kesmeden sadece burayı keserek de bu dökümle de bırakıp bu eteği kullanabilirsiniz. Şimdi hemen ben şöyle bakın gösteriyorum. Şu şekilde. Evet, kaymamı engellemek için. Ben çizmeyeceğim çünkü neden çizmiyorum? E, kumaşım zaten çizgiyi çok göstermiyor. Şu şekilde çaprazımın olduğu yerden, bakın olduğu yerden hemen bu kumaşımı Çapraz olarak çapraz olarak kesiyorum. Evet, benim burada toplu iğnem var. Hemen alıyorum. Çapraz olarak kesiyorum. Bakın burası size kalmış. Daha ince de yapabilirsiniz, daha küçük yapabilirsiniz çocuğunuza. Şimdi benim için belimi de kestikten sonra, evet, şimdi belimin yuvarlağını, kavisini hemen çıkarıyorum. Ben payı bırakmadım çünkü aldığım yer yeterli. Ee, siz eğer daha yukarıdan payla da kesebilirsiniz. Evet, toplu iğneler denk geliyor. Bakın şimdi bunu alıyorum. Buraları alıyorum. Parçalarımı şöyle kenara da alıyorum. İğnem yok aşağıda. Yandaki iğneleri alıyorum. Ama alırken hemen de şöyle yana da tutturayım ki bakın. Çünkü yan aşağıya kadar, o kestiğimiz çapraza kadar dikiş olacak. Şöyle açıyorum. Hep aldıkça hemen bir yanı kaymasın istiyorum. Öbür yanını da tuttururum. Elimde toplu iğnelerim varken şimdi açıyorum. Bakın. Ve eteğimiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi uç kısmını hemen ben bir de uç kısmını ilk önce ben oval kesmeyeceğim. Şu ayrık olan yeri ayıracağım. Siz oval kesmek isterseniz onu da göstereyim. Evet, şimdi ben alt kısmı bakın alt kısmı ayırdım. Şimdi hemen şu yan tarafıma da dikeceğim yeri belden burayı da iğneliyorum. Bakın nereye kadar şu çaprazın kestiğim bu çaprazı dikmeyeceğim. Sadece gelen yukarıdan yan yeri burayı dikeceğim. Şimdi ben üstten yapıyorum. Şimdi size evet, olur da bir yanlış yaparsanız diye ben iğnelerimi aldım. Bakın tersten yapılması gerekiyor çünkü. Şimdi karıştırırsınız bu sefer de hemen kumaşımı tersine çeviriyorum. Ters kısmı sadece şu yanı, bakın şuradaki kestiğimiz çapraz yeri değil. Hemen bu yanları hemen iğneliyorum. Evet, gördüğünüz gibi makinede dikmek için hazırladığım bu yan dikişlerimi de hemen ayarladım ve toplu iğneyi de tutturdum. İsterseniz bakın bunu aslında hiç uzatıp hani sizleri böyle video başında tutmak istemiyorum. Eminim sizler de o kadar kalmak istemezsiniz. Ben şöyle çevireyim. O yan dikişler zaten makinede dikilecek. Şöyle gördüğünüz gibi şu kısmı şöyle elimle düzeltiyorum. Şurayı gösterebilmek için. Bakın gördüğünüz gibi eteğimizin biz makinede dikmeden dahi modelini size burada belini ve alt kısımları zaten kıvırıp dikebilirsiniz. Sadece dikmeyeceğiniz yer bakın şurası.
Buradan sonraki yan dikiş olacak. Bu kısım dikilmeyecek. İstiyorsanız ovalin biraz daha fazla olsun isterseniz bu ovali kesebilirsiniz. Biraz daha oval yapabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Mesela şöyle tarif edeyim. Aslında bu kendi ovalini kendi çıkarıyor. Bakın normalde kendi ovalini çıkarıyor. Ama ben daha da ovalli olsun istiyorum diyorsanız bu ovali biraz da tekrar siz şöyle içeriden girip bu ovali biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Ama yapmadan dahi, o ovali yapmadan dahi bakın eteğimiz zaten kendi ovalini verip bu şekle geliyor. Evet, sizlere bugün de Nur'un Dikiş Evi'nde böyle güzel bana Instagram'dan adresimden gönderilen bu pratik güzel eteğin tarifini vermek istedim. Sizler de çocuklarınıza evlerinizde inanın gerçekten böyle eteği, bu kadar basit eteği çocuklarınıza dikerek sevindirebilirsiniz. Evinizde oturduğunuz yerden pratik dikiş öğrenmek istiyorsanız benim kanalımı, videolarımı takip edip bütün videolarımı izleyerek sizler de evinizde gerçekten oturduğunuz yerden bu güzel kıyafetleri dikeceksiniz. Buna emin olun. En az iki üç videomu izleyerek bile dikişe alışacağınıza ve dikişi öğreneceğinize o kadar inanıyorum ki şu anda beni, benimle beraber bu videolarımı takip edip hiç dikiş bilmeyen, şu an dışarıya dahi dikiş diken birçok arkadaşım ve tanıdığım var. Emin olun sizler de böyle güzel kıyafetleri benim bu videolarımı izleyerek siz de kendinize dikebilirsiniz. Haydin, cesaretlenin ve yanınızdaki, sağınızdaki, solunuzdaki bütün komşularınıza, arkadaşlarınıza bu kanalımdan bahsedin ki herkes, bütün bayanlar evlerinde oturdukları yerle çocuklarına böyle güzel kıyafetleri diksinler. Nur'un Dikiş Evi'ne abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Instagram ve Facebook adreslerimden de bana ulaşıp istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Tekrar yeni bir videomda buluşmak üzere.